İneklerimizin yanına geldik. Sopayla vurdukça inekler koşturuyorlar. Birbiriyle dövüşüyorlarmış. Sopaya vurunca ne oluyor ineklere Mustafa? Kavga mı ediyorlar? Bak ooo. Oğlum oraya kafanı sokma lan. Nereden kafasını soktu gördün mü? <laughs> Koş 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 koş. Pişt, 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 pişt. <laughs> Mustafa'yı kızdırmayın. Ne oldu, içine mi girdi? Ayakkabını çıkarman lazım. Tekrar giymen lazım.
Ararım ararım ararım.
Ağırdın mı? Ararım ararım.
Ya niye kakaları almıyorsunuz burada?
Buradan mı?
Ne?
Hepsini temizleriz o.
Niye?
Diğerlerle beraber temizleriz. Daha dolmadı çünkü. Dolmadı oğlum. Dolunca alıyoruz.
Durdu ama.
O daha dolu değil.
Buraları
Daha buraya kadar çıkıyor bak. Buraya kadar çıkıyor.
Ne?
Buraya kadar.
Onlar durdurmuş mu?
Onlar da doldurmamış daha. İnekler. Mustafa. Mustafa. Mustafa görüyor musun inekler nasıl koşturuyorlar? Bak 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 bak. Kocaman dana. Nasıl koşuyor? Senden korkuyor mu? Ha. Mustafa'dan korkuyormuş. Mustafa'dan korkuyor inekler. İnek mi?
Ayak şeklinde kaka.
Ha?
Ayak şeklinde kaka.
Ha, o kaya. Ayak şeklinde mi? <laughs> Kakaya bak. Sertleşmiş değil mi? Kalıp olmuş. Tat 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 tat. Wow, wow, wow. Wow, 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 wow. Ah. Ah.
Sık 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 sık.
Yok.
Ya, kavga ediyorlar ya. <laughs> Ayrılın lan. <laughs> Ayrılın lan. <laughs> Ayrılın lan. Mustafa senin küçük sopan mı var? Hadi bakalım sopana bir.
Vuruyor.
Acıtmadan vur. İneklerin canını yakma. İneklerin... <laughs> Yaklaş bir, yaklaş bir. Yaklaş bir, ne yapacak sana bakalım. Ötekine, ötekine. Ha ha geliyor. Ha.
Uy.
Hadi bakayım.
Baba bak.
Yaklaş bakayım.
Bunu ağzına soksa.
Hadi yaklaş.
Ağzına sokmak istiyorum.
Aa, sokturma ya. Bak bak bak. Neler yapıyor bak.
Sokuyor. Baba buranın küreği bu mu?
He?
Buranın küreği bu mu?
He, küle bu. Buranın, oranın küreği o. Sen külah mı diyorsun?
Kürek.
Kürek. Sen geldin mi gene? Ha geldim. <laughs> Gene sen mi geldin? He geldim. He geldim. Gene misin? Ta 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 ta. Ta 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 ta. Ra ta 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 ta. Ra ta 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 ta. Huş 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 huş. Huş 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 huş. Ra ta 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 ta. Mustafa gel. Ra ta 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 ta. Mö de lan mö de. Mö de. Mü. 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 Miyav. Mustafa miyav diyor bak inek. Miyav. Bak bak miyav diyor. Miyav. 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 Gördün mü?
Diken var.
Nerede? Eyvah. Ayağında mı? Eyvah eyvah. Eyvah.
Battı bunlardan samanlardan.
Batar ya. Gel.
Gelemiyorum.
Tamam. Dur. Nereye battı? Ha, şu alttaki mi?
Evet.
Heh, geçti mi? Geçti mi acısı?
Evet.
Ha.
Baba hemen. Hemen yap geliyor.
<laughs> Sopayla bir vurursun gelemez ya.
Hı. Bakalım. Bak sesi gibi.
Dur bakayım. Sizi gidi sizi. Ne yapıyorsunuz?
Biliyorum ben seni.
<laughs> Babana vurulur mu le?
<laughs> Nesin sen?
Babaya vurulur. İnek miyim ben?
Hı?
<laughs>
Sakın.
Ben inekmişim. Şakaymış arada, şaka şaka dedim. İneksin. Ben neyim ben?
Öyle mi?
<laughs> Elini mi yaladı?
Hı?
Mustafa elini mi yaladı?
Evet.
Oo.
Ya.
Mustafa sen okula gidiyor musun ya?
Evet.
Kaça gidiyorsun? Ha?
2. 2.
2 mi? Okuma yazmayı öğrendin mi sen? Saymayı öğrendin mi?
Hayır.
Hadi.
Öğrendim.
Say hadi bakalım.
1. 8'e kadar sayı.
Say hadi 8'e kadar.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7, 8.
8. 8. 8. <laughs> Ya ne yapıyorsunuz?
Ha?
Kavga etmek yok. <laughs>
Ben size
Kavga etmek yok.
Merhaba.
Ha, ötekiler de geliyor sana. Oo, kaçtı lan.